Merhaba, bugün sizlerle birlikte Enver Ören abi ile Hüseyin Hilmi Işık hocamızın en kaliteli fotoğraflarını göstermek istiyorum. Şimdi aslında gerçek hayatta böyle bir fotoğrafları yok yani. Bu fotoğrafları var. Ama e, internet üzerinde bir tane fotoğraf, hani bu fotoğraf var. Ben bunu indirdim. Bir tane Remini diye bir program var. Bu programın özelliği bütün fotoğrafları net yapması. Siz bu programda fotoğrafı koyuyorsunuz. Bulanık olan fotoğrafı şöyle yavaşça geçeyim, netleştiriyor. Perdelere bile bakıp ne kadar net yaptığını göreceksiniz. Bakın. Şimdi şöyle mübarek hocamızı görenler iyi bilirler. Yüzü bence birazcık benziyor ama birazcık bozuyor tabii ki de. Sonuç olarak tahmini bir resim yapıyor. Şuradan bu da yakından şeyleri. Normaldeki internetteki fotoğrafı zaten ikisinin aynı anda çekilmiş fotoğrafları kalitesi az. Ama burada görmüş olduğunuz üzere kalitesi gayet fazla. Burada da yapayım. Videonun açıklama kısmına bu fotoğrafları koymayı deneyeceğim. Umarım ki siz de ulaşabilirsiniz bu fotoğraflara. Üçünü de ayrı ayrı belki de koyamam. Ama e, şey bu fotoğraf ile bu fotoğrafı koyabilirim. Nasılsa Enver abi maşallah iki bin altıya kadar mı ne yaşamış? Pardon. iki bin on bire kadar mı ne yaşamıştı? Onun daha kaliteli fotoğrafları var ama mübarek hocamızın çok yok. Onun fotoğraflarını koyacağım. Bir de bunu koymayı düşünüyorum. Umarım ki videomu sevmişsinizdir. Hoşça kalın.